Herkese yeniden merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı aslan ve yükselen aslan burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce her zaman olduğu gibi melek destemden niyetinize kart seçmek istiyorum. Bakalım melekler neyi bilmenizi istemişler ya da sizlere nasıl bir mesaj gönderecekler diyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Hemen şöyle haftanın niyetine destemden kartımı seçtim. Evet, hazırsanız ilk olarak meleklerin gönderdiği mesaja bir bakalım. Meleklerden iptal et, boşalt ve sil kartı sizlere geliyor. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste diyor melekler sizlere. Bu kart şu anlama geliyor sevgili dostlarım. Bu dönemde herhangi bir işiniz tersine gidiyorsa ya da düşünce karmaşıklığı yaşıyorsanız bunun sonucunu olumsuz düşünceleriniz ya da olumsuz kelimeleriniz sizlere getiriyor. Bu haftanın, bu dönemin odak noktası olumlu cümleleri seçmeniz konusu olsun. Biliyorsunuz bunlar benim terapi kartlarım. Bu kartımın da şöyle bir terapisi var. Özellikle bu dönem, bu hafta şaka babına dahi olsa olumsuz bir şey söylerseniz ya da olumsuz bir düşünce düşünürseniz kendinize iptal et, boşalt ve sil deyip olumsuz olan cümleyi olumlusuyla değiştirin. Sizler ne kadar olumlu düşünürseniz ya da ne kadar olumlu cümleler kurursanız o kadar enerjiniz yükselecek ve işleriniz yolunda gidecek olarak görünüyor. Yani meleklerin tavsiyesi kelimelerin ve düşüncelerin geleceğini belirliyor. Bu yüzden bütün düşünceleri en pozitif şekilde seçmen senin hayrına olacaktır. Hemen hazırsanız şöyle falınıza bir geçelim. Aslan ve yükselen aslan burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Evet, dileğin niyetin her neyse umarım kısa zamanda gerçekleşecek. Yalnız burada akıtılan temiz bir gözyaşı var. Gözyaşı her ne kadar temiz olsa da fincanın dibine baktığım zaman aslında temizliği içini rahatlatmasından geliyor. Oldukça kendini baskı altında hissetmiş olduğun ya da sıkılganlık yaşadığın bir dönemin içerisinde hissedebilirsin. Bu dönem çok uzun süreli olmayacak. Şöyle sen de dilersen fincanını incele. Çünkü böyle aydınlık bir fincanın var. Sadece sanki böyle kendini baskı altında hissettiğin ya da içten içe bir şeyleri kuruntu yaptığın sıkıntıların gün yüzüne çıkmış. Oldukça da kabarık olarak görünüyor. Bakar mısınız? Sanki bir dolunay gibi kendini gösteriyor sıkıntıların. Yakın zamanda bu sıkıntılarını atacağını söylemem mümkün ama sadece dediğim gibi düşüncelerini ve cümlelerini değiştirmen sana yol gösterici olacaktır. Hemen şöyle bakalım bakalım fincanınızda neler var.
Öncelikle yollarınız çıkmış. İki tanesi açık, biri kapalı olarak gözüme hitap ediyor. Evet. Bakın sevgili dostlarım, şurada fincanınızın dibinde bir çay bardağı sureti gözüme yansıyor. Bu çay bardağının yanında da şöyle iki kişi var olarak gözüme hitap ediyor. Burada gördüğüm bu görüntü aslında bu bardağın yarı dolu olduğunu da hissettiriyor bana ve bardağın iki kısmında iki kişi belirmiş olarak görünüyor. Kahve falında görülen bu çay bardağı figürü aşk hayatınızdaki haberlere yorulur. Aşk hayatınızda olacak olan mutlu gelişmeler sizi sevindirecek manasına da yorulabilir. Yalnız burada evliliğinizde ya da aşk hayatınızda size müdahale eden, belki size baskı kuran ya da işte hayatınıza karışan, tamamen hani böyle müdahale olarak demeyelim de belki sözleriyle zihninizi karıştırmaya çalışan kişilerin olduğunu çevrenizde görüyorum. Kendi ilişkinizde ya da evliliğinizde kendi istekleriniz doğrultusunda ilerleyin. Başkalarının ne söylediği, başkalarınızdan ne duyduğunuzun hiçbir önemi yok. Önce sizin ve karşınızdaki kişinin ne istediği tabii ki burada çok önemli. Yine bu görüntü eğer hayatında hiç kimse olmayan bir aslan burcu dostumsan hayatına birilerinin girebileceğinden de sana bahsediyor. Bu kişiyi sana iki kişinin tanıştıracağından da bahsediyor aynı zamanda. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Şurada yine bir kalabalıklar içerisinde olarak görünüyorsunuz. Aynı suretlerde birçok kez fincanınıza yansımış olarak çıkmışsınız. Bu aslında iş hayatı olan aslan burcu dostlarımın iş hayatında pozisyon değiştireceğinden bahsedebilir. Ya da iş görüşmesi yapan aslan burcu dostlarımın olumlu sonuçlar alacağından sizlere bahsedebilir. Özellikle ben bu dönemde mutsuzluk düşüncenizi sonlandıracağınızı düşünüyorum. Aslında evren de bu dönemde sizlerle beraber olarak görünüyor. Özellikle bu dönem, bu hafta telefonlarınız hiç susmayabilir, ardı ardına mailler alabilirsiniz. İletişim trafiğiniz çok aktif olarak ilerliyor olarak görünüyor. Bakın keza burada yine sanki böyle bir tepeye doğru tırmanma suretinde ilerliyorsunuz. Ve başınızın üstünde de şöyle minik bir yonca var olarak görünüyor. Bu da şu anda hedeflediğiniz iş ya da planladığınız iş ya da başlamak istediğiniz herhangi bir konu varsa size şans geleceğini bildiriyor bu dönem. Onun için şu anda yapmak istediğiniz bir iş, belki ilgilenmek istediğiniz bir hobiniz varsa ertelemeyin. Ne yapmak istiyorsanız tam bu zamanda, bu dönemde artık buna başlayın diyor fincanınız.
Evet, şöyle devam ettiğim zaman bakın burada çok böyle garip suretli bir şey çıkmış. Kafasının üstünde de tek bir tane boynuzu var olarak gözüme hitap ediyor. Keza burada yine böyle sıkıntılı bir suretler çıkmış sevgili dostlarım. Ne yazık ki etrafınızda iyi niyetinizi kullanan insanların olduğunu söylemek mümkün. Bu insanlara karşı önlem almanız gereken bir dönemin içerisindesiniz. Bu insanlar ailenizle, belki eşinizle, belki partnerinizle aranızı bu dönemde bozabilir. Dikkatli olun. Fazla çevrenizdeki insanların etkilerine kendinizi açmayın diyorum. Evet. Ve şurada bir topluluk yeri var sevgili dostlarım yine. Burası sanki katılacağınız bir organizasyon, belki bir düğün, belki bir iş toplantısı ya da arkadaşlarla buluşma gibi bir yerde sanki böyle çok otoriter bir lider ya da otoriter bir karaktere sahip biriyle tanışacağınızdan bahsediyor sizlere. Bu kişi her kimse size rol model olabilir, hayatınızı değiştirecek etkilerde bulunabilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Temiz bir kağıdınız çıkmış. Alınacak temiz haberleriniz var bu hafta. Özellikle resmi işlerinizde güzel, olumlu, temiz haberler alabilirsiniz. Altılı vakitler, altılı zamanlar dikkatinizde olsun. Evet. <clears throat> Bu dönemde elinizin bollaşacağını söylemek mümkün. Parasız zamanlarınızdaki sabrınız ve tutumunuz sayesinde hayatınızın değişeceğini söyleyebilirim sizlere. Bazı çalışmalarınız sonuç verebilir. Yakın zamanda dediğim gibi eliniz bollaşabilir. Aslında rahata ereceğiniz bir dönemin içerisine doğru ilerliyorsunuz. Bazılarınızın bazı sağlık problemleri yaşadığı bir dönem olabilir şu kısa dönem, geçirdiği kısa dönem. Bu rahatsızlıklarınızın kalıcı olmaması için bol bol spor ve egzersizlere gerekli önemi vermeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Bakın yine şurada da bir çeşme var ve sanki siz o çeşmenin başında oturmuşsunuz gibi görünüyor. Bu görüntü de yakın zamanda istediğiniz bir işin su gibi akıp hallolacağını sizlere bildiriyor. Aslında sizler bir maraton yarışçısının sahip olduğu her şeye sahip olan kişilersiniz. Sabır, dayanıklılık, hız, mücadele etmeden önce durup düşünseydiniz belki de birçok şeyden vazgeçerdiniz. Ama o zaman yenilgi kesin olurdu dostlarım. Biliyorsunuz ki bir mücadelenin sonunda kazanmak da vardır, kaybetmek de. Bu bilinçle devam ettiğiniz için emeklerinizin boşa çıkacağını zannetmiyorum.
Daha güzel günler şu dönemden sonra sizleri bekliyor diyebilirim. Hemen şöyle tabağınıza da bir bakmak istiyorum. Bakın tabağınızın ortası şöyle göz gibi oluşmuş. Bu da üstünüzde hallice nazar olduğundan sizlere bahsedebilir. Şurada bir bebek görüntüsü gözüme yansıyor. Yakın çevrenizden birilerinin belki de sizin bebek müjdesini de bu hafta, bu dönem alabilirsiniz. Şöyle açılmasını bekleyelim. Evet. Dileğiniz, niyetiniz her neyse eninde sonunda gerçekleşecek olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. <clears throat> Şu dönemde evinde, belki ofisinde herhangi bir tadilat yapmak isteyen Aslan Burcu dostlarım varsa sanki bunu böyle bir 3 ay sonrasına falan ertelemeniz gerekiyor. Sanki öylesi sizler için daha hayırlı olacak gibi görünüyor. Hane içerisinde ya da hane çevresindeki tanıdıklarınızla aranızda bir para meselesi varsa bu etkiye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü parasal konular ya da parayla ilgili konular yüzünden ufak çaplı tartışmalar yaşanabilir. Aynı zamanda çocuklarla ilgili hedefi olan Aslan Burcu dostlarımın çocukları ile ilgili sevindirici haberler alacağı bir dönemde olacak. Evet, şaşıracağınız bir telefon konuşması da keza hanenize gelecek bu hafta. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.